Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. yirmi iki Ekim Cuma İstanbul At Yarışı tahminlerini vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen tuşuna basmak tamamen ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğen tuşuna basarsanız kanalımız ön plana çıkar, geniş kitlelere ulaşır arkadaşlar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Yarın İstanbul'da gün üzerinde dokuz koşulu bir program vardır. beşi çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan, saat yedide dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım. Şartlı beş, dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim. Bu da iki numara Nibolu alternatif bankodur. iki numara Nibolu alternatif bankodur. Rakip yedi numara Altın Suyu, bir numara Ciğerdeler, üç numara Aksakal, sekiz numara Demir Yıldız. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız dört numara Onurlu Efe'yi değerlendirebilir. iki numara alternatif bankodur. Saat altıda ikinci koşu Maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre çim. Bu da dokuz numara Sadakar bankodur. dokuz numara Sadakar bankodur. Arkadaşlar birinci altılı ganyan üzerinde iki tane bankomuz daha var. Banko adayımız daha var arkadaşlar. Sadakar'a güvenmeyen arkadaşlarımız sekiz numara Özsağ, yedi numara Napolyon ve iki numara Eyvay İnce Yunus'u değerlendirebilir. Yani dokuz numara ben güveniyorum arkadaşlar. Sadakar'a güveniyorum. Güvenmeyen arkadaşlarımız için rakip önerdim arkadaşlar. Saat altı buçukta üçüncü koşu şartlı beş, üç yaş Araplar bin dört yüz metre çim. Buraya ilk atım üç numara Çelikçar. Daha sonra bir numara Oruz, iki numara Çakır ve altı numara Bay Reisoğlu diyeceğim. Daha büyük oynayan arkadaşlarımız beş numara Ufuk Baba'yı da değerlendirebilir. Sürpriz arayan arkadaşlarımız için. Saat yedide dördüncü koşu handikap on beş dişi üç ve yukarı İngilizler iki bin yüz metre sentetik ikinci altılı ganyan başlar. Burada iki numara Secret Eagle takipteki bir at alternatif bankodur. Görkem Özçelik'le. Rakip olarak önceliğimiz üç numara Laramina. Daha sonra dört numara Express Kitty. altı numara Çav Çav Çav. beş numara Anaşivili.
yedi numara Art Royal, sekiz numara Missus Tonya, bir numara Differente, on numara She's the One. Arkadaşlar yani bir at dışarıda bıraktım ben. Siz sıralamaya göre at alabilirsiniz arkadaşlar. iki numara alternatif bankodur. Geri kalan sıralamaya göre at alabilirsiniz. iki numara gelmezse karışık bir yarış arkadaşlar. Zor. Saat yedi buçukta beşinci koşu. Maiden üç yaş Araplar bin iki yüz metre çim. Burada bir numara Dobi alternatif bankodur. Bir numara Dobi alternatif bankodur. Önceli rakibi iki numara Avşar. Bir numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği iki versin Avşar. Orta ölçekli kuponlar için yeterlidir. Daha da büyük oynayan arkadaşlarımız on dört numara Uğurtay, altı numara İllerde Sürmeli ve beş numara Gece Kralı. Saat altıda saat pardon sekizde altıncı koşu kısa vade yedi dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çim. Burada dört numara Koca Polat bankodur. dört numara Koca Polat bankodur. Arkadaşlar bu dört numara Koca Polat ikinci altılı ganyan üzerinde yanat önermeyeceğim. Bankodur. Şayet birinci altılı ganyan üzerinde Dobi banko atanlar, Secret Eagle'ı tek atanlar, burada Çelikcan'a güvenebilirsiniz. Veyahut da dokuz numara Sadakar'ı banko atan arkadaşlarımız yanına dokuz numara İdil Kızı değerlendirebilir. dokuz numara İdil Kızı değerlendirebilir. Bu birinci altılı ganyan üzerinde arkadaşlar. İkinci altılı ganyan üzerinde Koca Polat bankodur. İkili oynayan arkadaşlarımız için saat sekiz buçukta yedinci koşu kısa vade dokuz, iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Burada ilk atım beş numara Vardin Cif, daha sonra dört numara Toros Kartalı. Orta ölçekli kuponlar için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız üç numara Perotti ve bir numara Baba Şahin'i değerlendirebiliriz. Önceliğimiz beş dört arkadaşlar. Saat dokuzda sekizinci koşu. Şartı beş dişi iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim. Burada ilk atım bir numara Lady Palpatine. Daha sonra iki numara Katie the Moment. Daha sonra beş numara Kaptan Fest. altı numara Prenses Sibel. yedi numara My Secret Love.
Arkadaşlar saat dokuz buçukta dokuzuncu koşu ikinci altılı son ayağıdır. Satış bir, üç bir yukarı İngilizler bin beş yüz metre sentetik. Burada ilk atın üç numara Bayeci Salih. Daha sonra beş numara Kingdom of Fire. Orta ölçekli kupalar için bu iki at yeterlidir arkadaşlar. Büyük oynayan arkadaşlarımız iki numara Filandos, bir numara Alkandor, Alkandor, on numara Rodovski, on bir numara Emekimez, on üç numara Sepulveda ve on beş numara Magiş Varır. Yani arkadaşlar beş üçe güvenmeyen arkadaşlarımıza toplam iki, dört, altı tane rakip önerdim. Arkadaşlar ben İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkürler. Şansınız bol olsun arkadaşlar. İyi akşamlar.